Evet, Ramazan-ı Şerif'te güya alem-i İslam bir mescit hükmüne geçiyor. Öyle bir mescit ki milyonlarla hafızlar o Mescid-i Ekber'in köşelerinde o Kur'an'ı, o hitab-ı semaviyi arzılara işittiriyorlar.
Tabi okuyor adam, okumaktan zevk alıyor, dinlemekten zevk alıyor, istifade ediyor, istifade ediyor. Diyorsun ki ne anlıyorsun? Anlamak başka bir mesele, dinlemek başka bir mesele. Çok adam anlamadığı şeyi dinler, zevk alır. Uzaktan bir ney sesi geliyor. Manasını anlıyor musunuz? Yok ama nasıl dinliyorsunuz? Allah Allah. İnsanın ciğerini değil mi? Etkiliyor ya, kalbini etkiliyor ya. Bir mehter marşı. O sese bakın. Ne anlıyorsun? Ne çağrışım var? Yok abi hoşuma gidiyor, dinliyorum diyorsun. Bir rüzgarın sesi. Hele o sabah esen hassas rüzgarlar yok mu? Öyle güzel uğultu halinde eserler ki. O cıvıldaşan kuşların rüzgar vurduğunda değil mi? O kavakların yerleri ve sesleri. Dinlemiyor muyuz arkadaşlar? Bunlar internetlerde kayda alınmamış mı? Dalgaların sesi, yağmurların sesi, he? Gök gürleme. Hepsi bir mana ifade etmiyor mu? Kim anlıyor bunu? Erbabı anlar. Peki erbabı mı dinliyor? Herkes dinliyor. Meslek sahibi onun manasını anlar. Diğer insanlar ne yapar onun? Sesinden, sedasından istifade ederler. Onlar da o şekilde. Zaten ruhu teneffüs etmese, kalbi hissetmese, keyif etmese dinlemez ki. Sıkar o işler. Aynen bunun gibi Kur'an'ın sesi. İyi okursa bir hafız onun tilavet üslubunun sesi avamı ne yapıyor? Rahatlatıyor. Kalbini dinlendiriyor. Vefat esnasında Azrail'le mücadele eden, nefisle mücadele eden veya şeytanla mücadele eden bir adama roman mı okuyacağız? Olur mu? İmam Ali'nin cenkleri olur mu arkadaşlar? Padişahların savaş şeyleri olur mu? Talimatları. Şiir olur mu? Olmaz. Bak ne okuyacağız? Kur'an, Kur'an. Tefsir de değil, Kur'an. Bak namazda Kur'an okuyun diyor. Sırf anlamak olsa Kur'an namazda ayetlerin meallerini okuruz da. Tefekkür başka bir şeydir. Ubudiyet başka bir şeydir. Tezekkür başka bir şeydir. Onun için bir adam manasını bilmese de okur. Okumalıdır, farzdır, menfaatlidir, füyüzatlıdır. Biz birçok şeylerin manasını bilmesek bile yaparız. Her zaman şu örneği veriyoruz. İlaçları kullanıyoruz. Hangi ilacın neye yaradığını kullanan adam bilir ki? Hastalar bilir mi? Bilmez. Hele prospektüs yazıyorlar ki mübarekler. Okumak bile mümkün değil. Mercekle ancak okuyabiliriz. Yani okuma, bu senin işin değil. Sen sadece yut. Yutayım ama ne manaya geliyor? O doktorun işi. O eczacının mesleği kardeş. Sen hastasın. Eğitime mi geldin? Tedavi olmaya mı geldin derler adama. Kur'an-ı Kerim'in muhtevasını, derinliğine işin erbabı bilmeli. Gücü yeten de tefsirini okusun. Ama her yerde tefsir okunmaz. Evrat makamında, ezkar makamında, ubudiyet makamında, dua makamında, kıraat makamında, aşir makamında ne maal, ne tercüme, ne tefsir gitmez, olmaz. Orada ne olacak? Lafzı okunacak. Lafzına Kur'an deniyor.